Hepinize merhaba kardeşlerim, ben Btraenn, bir Android oyunu olan Defuse The Bomb, bombayı imha edin ilk bakış videosuyla karşınızda. Ben biraz bir vakit geçirdim kardeşlerim. Size sunmadan önce oyunun içeriğini tam olarak kavrayabilmek için 3-5 bölüm oynadım ve hoşuma gitti. Eğer indirmek isterseniz isminden arattırabilirsiniz Google Play üzerinde. Hızlı bir şekilde play diyelim. Oyunun içerisinde zaten ben neyin ne olduğunu size anlatmaya çalışacağım. Şurada görmüş olduğunuz 3 tane talimat veriyor kardeşlerim bana. Ve bu talimatları uygulayarak... Aha bas bas. Lan niye basmıyorsun? Aha. Aynen öyle. Şimdiki yeşil düğme, şimdiki mor düğme. Mor, mor kablo, mor kablo. Aynen öyle. Bu talimatları uygulayarak bombanın imhasını durdurmamız gerekiyor arkadaşlar. Bombayı etkisiz hale getirmemiz gerekiyor. 22-11. Önce mor düğmeye bas diyor bana. Tamam, anahtarı çevir. Anahtar, anahtar. Aa, çevir. Aynen böyle. 22-11. 22 11. Şimdi mor kablo, mor. 2 2. Üf. Az daha patlıyorduk. Sanırsam az daha patlıyorduk abi. Aç aç Bünyamin, hızlı ol. Hızlı olmam gerekiyor. Arkadaşlar birazcık zorlaşmış. Ben biraz fazla oynamışım sanırsam kendi başıma. Piller önce. Piller abi kırmızı kırmızı düğme, kırmızı. Hangisi? C. Önce C. Sarı. Bu. Abi yine bir saniye kala. Üf. Şanslı günümdeyim. Video şanslı geldi. Cidden şanslı geldiniz kardeşler. İkinci bölüm hızlı bir şekilde geçtik. Kardeşlerim oyun içerisinde yalana gerek yok. Reklam var abi. Ama ne yapıyorduk abi Android oyunu oynarken? Fazla reklam çıkıp sizi darlıyorsa online bir oyun olmadığı takdirde uçak moduna alın. Telefonunuzu, tabletinizi, hatta bilgisayarda oynuyorsanız benim gibi uçak moduna alın. Reklamsız oynamaya devam edin. Bu reklam artık bizim için pek bir sorun teşkil etmiyor uçak moduna aldığımız takdirde. Hemencik şu düğmeyi bir çevirelim abi. Turuncu, mor kablo ve turuncu kablo. Bak basitten başladı. Bunlar bizi terletecek ilerleyen bölümlerde. Abi şunları hızlı bir şekilde açmam gerekiyor. Anında kırmızıya bastım. Hangisi D? Önce D. Aa, bir tane daha kırmızı düğme. Üf. Bu formumdayım. Formumu koruyorum. Aha. Aldım, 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 aldım. Hangisini çekeceğiz? Ha, bu kadarcık mı? Abi bizi bekleyen daha kötü bombalar var. Sanırsam daha kötü bombalar var. Aynen. Şimdi bak bizi yeni mekaniklere alıştırmaya çalışıyor oyun. Diyor sen alış bunları, ben seni terleteceğim yakında demeye getiriyor. Tamam abi, bir şifremiz var ve şifreyi nerede bulabiliriz? 2243. 22 43. Gayet güzel abi. C'yi de tiklettik mi? O iş bizde. Abi şimdi bir tane çekmemiz gereken. Nice. Aha açıldı pil. Piller. Turuncu ve mor. Aa, anahtarı alsaydım. Anahtarı almayı unuttum. Hızlı düşününce ne yapmam gerektiğini tam olarak kavrayamıyorum. Bir tane kırmızı düğme.
Haydi oğlum çabuk. Aynen böyle. Mis gibi abi. Hızlı bir şekilde bitirdik. Uçak moduna aldığım için reklamla çevirebilirsin bunu sadece diyor. Kadimikle. Çevirmiyorum o zaman. Teşekkür ederim bebeğim. Fazlası da gözümüz yok. Reklam izletme bana yeter. Ve buradan evimize gidip evimizi upgrade edebiliyoruz. Aa bak, hırsızın biri koşalıyor. Kim bu? Ha. Ha, hayır hayır. İstemiyorum. No thanks. Aynen öyle. Kesinlikle reklam izlemek istemiyorum. Ve buraya ben bir tane para basma makinesi koydum. Bu benim için para basıyor. No money to collect yet. Henüz toplanan paran yok diyor. Buradan para kasamızı, burada ortada görünmüş olan para kasamızı upgrade edebiliyoruz. Buradan evimizi, workshop çalışmalarımızı, buradan da işçilerimizi upgrade edebiliyoruz. Abi neyi upgrade etsek? Hatta hepsini upgrade edebilecek paramız var. Önce bir worker'a verelim. Bir tane workshop'a verelim. Bir tane de cash box'a, para kutumuza verelim ki birazcık daha hızlı para üretsin. Aa baba, işçiye bak, çalışıyor gibi yapıyor. Hepsi fıldır fıldır koşturuyorlar. Güzel. Biz bir sonraki bombamıza geçebiliriz. Abi biz bomba patlatma firmasıyız sanırsam. Bomba imha firması. Mor ve yeşil. Ha, mis gibi. Hiç zorlamadı. Yeşil derece varmış bir yerde. Basılı tutuyoruz. Ve bir yerde pillerimiz var. Aa, bir tane daha derece. Çabuk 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 çabuk. Mor. Mor kablo. Güzel. Sanırsam ben bu işi kavradım. Aynen öyle. Nice. Mis gibi abi. Şimdi bize bir şifre lazım ama bak saniye hızlı ilerliyor. 13.34. 13.34. Mor kablo, mor mor mor. Kademiti. Oğlum her yere bir şey saklamak zorunda mıydınız? Mor kablo. Ah! Out of time. <laughs> Kademit. Bomba elimizde patladı. Sanırsam ölmüş olmamız gerekiyor şu an. Abi ne yapıyoruz şimdi? Yani konsantre olman gerekiyor tamamen. Nice. Yeşil kablo. Dereceyi. A, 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 A. A derecesi. Aynı öyle. Derecelerin üstünde de şeyleri var. Kendi cümleyi toplayamadım. Siz anladınız. <laughs> Siz tamamlarsanız cümlenin devamını. Şimdi şuradan şifrelerimizi bir alalım. 1334 yanlış hatırlamıyorsam 3144. 31 44. Aç abi düğmeleri. Mor, yeşil, öncelikle sarı, sonra da mavi. Nice. Oyun içerisinde belli bir can durumu yok kardeşler. Mesela size 3 kalp veriyorum. Eğer üçünde de yanarsan gidip bir 5 dakika beklemen gerekiyor gibi bir mevzu yok abi. Oynayabildiğiniz kadar oynayabiliyorsunuz. Zaten büyük bir ihtimal reklamlarından kazanan bir oyun bu da. Abi bu şifreler ne? 3144. 30 44. Oo kademit. Hemencecik tek seferde bulduk abi. Turuncu turuncu turuncu. Yeşil. Üf. Maşallah ballı günümüzdeyiz. Şanslı günümüzdeyiz tamamen. Şimdi bana bir tane düğme lazım. Sanırsam bunun içinde mi? Değil abi, değil değil. Şu düğme. Aynen öyle. Kesinlikle o düğme. Şimdi mor. Aynen öyle. C. C, C. A nerede? A. Önce A. Sonra C.
Nice. Son 3 saniye kala iptal. Bombayı imha etmiş bulunmaktayız. Abi önce mavi, sonra kırmızı. Bir şu. Nice. Hadi bebeğim, olmuyor yalnız böyle. Beni birazcık zorlaman gerekiyor. Şuradan evimize bir gidelim mi? 225 param var. Hayır hayır. İzlemek istemiyorum bebeğim. Aa bakın. Kasamız para kazanmış. 102 dolar kazanmış. Bunu 306 yapmak istiyorsan yine video izle diyor. Hayır. Ben 102'mi alayım. Çekilelim kenarıya. 327'miz var. Geliştirebilecek hiçbir şeyimiz yok an itibariyle. Tamamdır. Burası varsın dursun abi. Mor. Sonra beyaz. Sonra da mavi. Oyun güzel. Tam vakit geçirmelik abi. Uçak moduna aldığınızda telefonunuzu rahat bir böyle bir saat falan oynarsınız sıkılmadan. Aynen öyle. Bu düğme bekletmeli düğme. Instagram. Instagram tuşu. Lan niye follow? Oyun bana fake at. <laughs> Kademit oyun bana fake at. Lan bu bomba işte. Şu saniye. Abi. 32 32. Aynen böyle. Son 5 saniye kala. Hızlanmışken hızımızı hiç kesmeyelim abi. Direkt yeni bomba. Direkt yeni bomba. Bir derece varmış burada. B derecesi. Hemencecik onu bir iptal edelim. Sonra beyaz. Sonra A. Sonra da bir siyah kablo varmış. Sanırsam bu. Aynen öyle. Abi bir tane anahtarımız var. Fitili çektim. Sarı ve yeşil. Şimdi bu beni zorlayacak. Aç abi, bunların hepsine bizim ihtiyacımız var. Pil kaç? 24 42. 24 42 abi. Piller. Piller nerede? Sarı. Mor. Yeşil. Kademit bir resmen mükemmeliz. 11 13. Çöz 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 çöz. Bak yeni bir şeyler gelmiş. 11 13. 11. Aa. 11 13. Aynen öyle. Şimdi buna bir basıyoruz. Bu yine bekletenlerden mi değil. Turuncu ve mavi. Bu bombanın da bir mevzusu vardır illa ki. 33 22. 33 22. Ha okey. Eyvallah. Ve mor. Kırmızı. Aynen böyle. Acaba sırayı tam oturtmamız mı gerekiyor? Sırayı oturtmasak ne olur? 14 14 14 14 14. Aynen böyle. Şimdi turuncu, mor. Bir tane de pile ihtiyacımız var. Kademit. Mükemmel abi. Son sürat ilerliyoruz. Kardeşlerim siz de böyle çekmemi istediğiniz Android oyunlar varsa, oynamamı istediğiniz mutlaka yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Sizin istediğiniz oyunlara da kanalımda yer vermek bana mutluluk verir. Şimdi abi sarıyı tıkladık. Şu anahtarlarımızı, pillerimizi bir çıkaralım. Nerede nerede nerede? Sarı. Aynen böyle. Son 2 saniye kala abi, hep sınırdayız. Hep sınırdayız. Buna tamamdır. Turuncu, yeşil ve sarı. Bak bu kolaydı. 44 43.
Aynen böyle. Şimdi kırmızı, turuncu ve mor. 17. seviyeye geçtik abi. Çok hızlı ilerliyoruz. Cidden lanet olsun. Adeta var ya, biz bomba imha etmek için doğmuşuz. Aynen öyle. Devam. Abi şimdi A. Sarı anahtarımız nerede bizim? Sarı kablo. Bakın her zaman normalde kırmızı kablo kesilir. Demek ki neymiş, kırmızı kabloyu kesersek patlıyoruz. Sarı. Anahtarı çevir. Yeşil. Bunun bilgisayar versiyonu da var da. Bilgisayar versiyonunu iki farklı bilgisayar üzerinden oynamanız gerekiyor arkadaşlar. Biri size talimat verirken çevir. Aa tamam. Normalde de yapabiliyoruz. Mesela ne yapalım? Deneyelim. Kırmızı. Aa oldu. Mor, mavi, sarı. Biri size talimat verirken siz de kendi bilgisayarınızda o talimatlar doğrultusunda bombayı imha etmeye çalışıyorsunuz. Onun için demiş olduğum gibi iki bilgisayar gerekiyor. İlerleyen zamanlarda belki onun videosu da gelir, kardeşlerimle birlikte oynadım. Onlar bana tarif etmeye çalışır. Artık nasıl tarif edeceklerse ben de bir şekilde çözmeye çalışırım. Ama bayağı bir cırmalayabiliriz abi. Sıkıntılı. Bitti bu kadar. Bak bombaların şekli değişmeye başladı. Turuncu, sarı, turuncu, sarı, yeşil ve yeşil düğme. Nice. Mavi düğme, turuncu kablo ve mavi kablo. Hadi demek ki öyle uzun yıllar eğitim almanıza gerek yok. İndirin bu oyunu. Tam bir bomba imha uzmanı olarak dönersiniz. Kaç paramız oldu? 123 dolar mı? Abi, abo, çok az paramız olmuş. 123'ten biraz daha fazla olması gerekiyordu sanırsam. Abi, hop konuşma Bünyamin. Konuştukça süre geçiyor. Hemen bir tane bundan, bir tane bundan, bir tane de kırmızı. Nice. 20. seviyeye doğru ilerliyoruz abi. A, B, C. Önce A. Bu ne lan? Çok hızlı. He, bu durduruyormuş. A. Aynen böyle. 2 saniye kala. Abi açtım. Şifre. Öncelikle bir şifre bulmam gerekiyor. Şifre, şifre, şifre. 24 21. Patladık. 24 21. Birler. Sarı. <laughs> Bebeğim, beni patlatacak bomba var ya, daha dünyaya gelmedi. Reklamsız mı? Aynen öyle, bize reklamsız seçebilirsin diyor. Ortaya seçtim. Abi worker. Bir tane daha. Hem oyun içerisinde bombalardan toplamış olduğumuz anahtarlarla kasa açıyoruz abi. Kardeşlerim şimdi sizin zihninizi okuyorum. Tam şu çaprazdakini. Simetrik olsun istediğiniz için tam çaprazdakini seçtiğinizi düşünerek bunu tıklıyorum. Bakın başka bir faydalı bir şey var mıymış kasalarda? Görebiliyor muyuz? Kademit göremiyoruz. Cash box'ımızı birazcık güçlendirelim. Aynı şu an saatlik 540. Bakın ben tıkladıkça saatlik 1080'e çıktı ama ben tıkladıkça herhangi bir yerden para gelmiyor. Aynen aynen gelmiyor. Hiç sıkıntı değil abi. Hemencik biz yeni bombamıza geçelim. 42 14. Aa kademit. 42 14. Aynen böyle. Bir tane mor, bir tane sarı, bir tane yeşil, bir tane de kırmızı. Mis gibi. Şimdiki mor, kırmızı, sarı. Şimdi bir şifre lazım. 1243, 1243. Bir tane de yeşil.
Ve son bombamız abi. Şu ikisini bir iptal edelim. Şimdi kırmızı kablo, yeşil kablo, bir tane de mavi kablo ve bir de anahtar. Acaba kaç levele kadar gidiyor? Ve bir şey fark ettim arkadaşlar. Son zamanlarda tam olarak konuşamıyorum. <laughs> Kurmaya çalıştım. Cümleler artık ağzıma tam çıkmıyor. Ya çok son zamanlarda sınavlara birazcık fazla vakit ayırdığım için 44-12. 44-12 ve bir tane şu tuşumuza basalım. Aynen bir tane de turuncu kablo. Aklıma geliyor ama hızlı konuşmaya çalıştığım için cümleler tam çıkmıyor <laughs> abi. Hepsi yarım kalıyor. Artık böyle yarım kalan cümlelerde siz tamamlarsınız kardeşlerim. Ben derdimi anlatayım size. 11.42. 11.42. Aynen böyle. Şimdi şunu çektim. Piller, piller, piller. 11 saniye. Bir tane mor düğme. Nice. Ve son bombamızı da imha edebiliriz. Abi bir tane mavi kablo. Bir tane fitil çek diyor bana. Yeşil. Pilleri iptal et. Bir tane de mor düğme. Mis gibi. Şimdiki derece varmış bir tane B derecesine bir fullleyelim. Anahtarımızı bir çevirelim. Nerede bizim kırmızı düğmemiz? Bastık şimdiki mavi düğme. Aynen böyle. İyice biz profesyonel olduk. 21 11 21 11. Aynen böyle yeşil kablo, kırmızı kablo ve mavi kablo. Mis gibi. Kardeşlerim ve ilk bakış videomuzun burada sonuna yavaştan gelebiliriz. Aslında benim aklımda daha önceden şey vardı. Bir 5 tane oyunu daha önceden belirleyip ben biraz oynayıp eğer hoşuma giderse tek video halinde sizlere can sıkıntısına iyi gelebilecek 5 farklı oyun olarak sunmak istemiştim. Ama orada bütün oyunlara yeterince vakit ayıramayacağımı düşündüğüm için bu tarz ilk bakış videoları çekiyorum. Yani bu gelen ilk bakış videoları can sıkıntısına iyi gelen oyunlar olarak düşünebilirsiniz. Hepsini tek bir videoda sığdırmak yerine farklı videolar halinde daha rahat içerisinde ne varmış ne yokmuş, acaba oynadıktan sonra hoşunuza gidecek mi gitmeyecek mi, bu şekilde daha rahat analiz edersiniz diye farklı videolara böldüm. İlerleyen zamanlarda aynı bu şekilde hoşuma giden oyunlar olursa Android olsun bilgisayar olsun bu tarz ilk bakış videoları yapacağım ki siz de görüp eğer hoşunuza giderse indirin ve keyifli vakitler geçirin diye kardeşlerim. Burada yavaştan videomuzun sonuna gelebiliriz. Umarım hoşunuza giderek keyif alarak ve eğlenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Kanalımda değilseniz abone olmayı ve video hoşunuza gitse bir like atmayı unutmayın. Bir farklı videoda görüşene dek. Hoşçakalın. Bay bay.